Hazal Filiz Küçükköse Bebek'te bir kuaför çıkışı kameralara takıldı. Ünlü oyuncu iş toplantılarından fırsat bulup kısa bir bodrum tatili yapacağını söyledi.
Tatil devam edecek mi?
Güzel gidiyor.
Gidecek misiniz bir yerlere yoksa artık İstanbul'da çalışmalar devam mı edecek?
Biraz böyle toplantılarımız var. Onların durumuna göre de böyle küçük bir şey yapacağım yine.
Nereye gitmeyi planlıyorsunuz peki? Yine bir Bodrum.
Bodrum düşünüyorum.
Küçükköse orman yangınları ile ilgili yaşadığı üzüntüyü dile getirdi.
Aslında çok söyleyecek de bir şey yok. Hepimizin ormanların yanması, ciğerlerimiz yandı. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık ama tabii iş her zaman fiziki olarak yangınların sönmesinde bitiyordu. Ama şu an her şey bitmiş değil. Ee, gerek ormanlarla gerek yardıma ihtiyacı olan insanlara da katkımız sürecek tabii ki.
Peki.
Ben de elimden geldiği kadar destek olmaya çalışıyorum.
Hazal Filiz Küçükköse yeni sezonda ekrana dönmeyi istediğini belirtti.
Valla bu yıl istiyorum gerçekten. Hem T V'de bir şey istiyorum hem de dijital istiyorum. İnşallah görüşmelerimiz var. Güzel bir şeyler olursa en yakın zamanda.
Tiyatro düşünüyor musunuz peki? Ya da bir müzikal olursa bir müzikal isteğiniz olur mu?
Yani hepsi çok güzel e, hissettiren işler ama şu an biraz odağım e, T V ve sinema, dijital olarak daha çok öyle.
Anladım.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Peki çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Hazal Hanım, arabanız da hayırlı olsun diyelim.
Yok. <laughs>
Evet, kriptodan herhalde. <laughs>
Yani gördük sıfır model milyonluk sizin mi araba?
Yok.
Ya çektik de ya arabayı çektik de az önce.
Ya çekmeyin arkadaşlar.
Hayırlı olsun.